Tören programını arz ediyorum. Kulüp 60. yıl çelenginin anıta sunulması.
Bugün burada kulübümüzün 60. kuruluş yıl dönümü etkinliklerinin başlangıcı olarak hem kuruluş yıl dönümümüzü kutlamak hem geçmiş dönem aramızdan ayrılan futbol şehitlerimizi anmak ve de bir yıl boyunca sürecek 60. yıl kutlamalarımızın etkinliklerinin ilk organizasyonunu gerçekleştirmiş olduk. Yağmura rağmen bütün katılımcılara burada bulundukları için çok teşekkür ediyoruz. Bu 60. yıl etkinlikleri Samsun ve Samsunspor'un bütün sevenleriyle, katmanlarıyla, sivil toplum örgütleriyle, resmi ve sivil kurum ve kuruluşlarıyla etkili bir biçimde kutlamış olacağız. Nice 60. yıllara diyorum. Bugüne kadar bu kulübe hizmet eden emekçisinden oyuncusuna, kulüp yöneticisinden başkanına, basınından taraftarına kadar emeği geçen herkese de bu vesileyle şükranlarımızı, sevgi ve saygılarımızı sunuyorum.
Tamam mıyız?